Halı sahanın ana maddesi kaleci. Yani bu kaçınılmaz.
Halı sahada kimse kaleye geçmek istemez. Halı sahada herkes topa vurup işte bir saat, yani tamı tamına bir saat ter atmak ister. Kaleci ihtiyacı burada oluyor aslında.
Ya ilk başlarda şaşırdı. Kimse hani dedi ya öyle şey mi olur dedi, hani <laughs> para mı verirler dedi hani dedi. Ama tabii sonra zamanla alıştılar herkes. Çevremdekiler artık şey yapmaya başladı. Hani parayla defans oyuncusu çağırmıyorlar mı, forvet çağırmıyorlar mı falan. Dede Ekrem yaşımdan <laughs> dolayı hani biraz yaşlı yani şu anda 38 yaşındayım yani 40 yaşındayım. Hani Dede Ekrem diyorlar <laughs> bana o yüzden. Önceden kıvırcık derlerdi. O zaman saç vardı. Uzun <laughs> saçlar biz askerden önce. <laughs>
Mesela gol yiyorsun. Diyor ki ya o gol de yenir mi? O zaman biliyorsan geç kaleye. Hep Nobre diye çağırırlar. Yani halı sahaya gittiğinde o Nobre hoş geldin filan. Hemen o şekilde lakap oluştu. Bazen gidiyoruz sahaya. Ya abi diyor işte şu kadar gol yersem gol başına 5 lira keserim. Sen anlatamadığında ben sana ekstra para veriyor muyum? Ya da istiyor muyum senden? Bana 150 kiloluk adamı vermişler defansa. Ben bir defansla karşımda 3'e 1 geliyorlar. O zaman ben ne yapacağım? Hani o zaman bakıyorsun, bağırıyorsun ya diyorum Allah'ını seven gelsin defansa. Hani böyle olmuyor.
Şöyle, ismim Ercan Aydınlık. Yaklaşık bir 22 yıldan beri kiralık kalecilik yapıyorum. Bu sektöre ilk girenlerden biriyim aslında. Bu işe özel aldığım numara var. Ayrıca masraf yaptığım cebimden. Hani karşıladığım bir WhatsApp grubu var. WhatsApp Business kullanıyorum. Oraya arkadaşlar internet sitesi üzerinden kaleci kiralamak istiyor butonuna tıkladıkları zaman direkt bana mesaj geliyor. İşte ben soruyorum nerede maçınız, kaçta, kaç kaleci lazım. Genelde bir gün önceden haber veriyorlar. O çok daha güzel oluyor. Ama tabii böyle kalkıp maça bir saat kala arayanlar da oluyor. Gene kırmamaya çalışıyorum. Bulabilirsem bulmaya çalışıyorum. Arıyorum, diğer kaleci arıyorum. Maçları organize ediyorum o anda. Biliyorsunuz yani organize etmek bu işleri inanın çok zor. Yani bir halı saha maçı yapacaksınız mesela. En denemesi bedava. Bir halı saha maçı yapın, 11 kişi toplayın. Nasıl toplayacaksınız? Birinin işi çıkıyor, yedek birine bulmanız lazım. Takım dağılıyor. Benim kayınço işte onu da kaleci yaptım. Aslında o pandemi sürecinde kaleci oldu. Yani ben onu o bana, ben onu o bana. Evde işte koltuktan koltuğa zıplıyoruz böyle. O top atıyor, ben uçuyorum, top çıkartıyorum takta falan. Tabii hanımla papazlığız. Hanım evi geliyor işte. Ne yaptınız buraları falan filan böyle. Çok azar işittim. Evden çok da kaçtım.
Çok belki göz önünde bulunmayan bir durum kiralık kaleci. Belki çok yayılan bir mecrası yok. Ama her şeyin bir başlangıcı vardır. Biz de bu başlangıcı yaptık.
Biz top oynayanlara hizmet veriyoruz.
Gayet de güzel yayıldık. Şu anda İstanbul'da yaklaşık 150-200'e yakın benimle aynı işi yapan kaleci arkadaşlarımız var. Ve hepsine bir geçim kaynağı, bir ek gelir ve sportif açıdan da kendilerini de zinde tutuyorlar aynı şekilde.
Herkes futbolcu olma hayaliyle büyüdü bizim yaşlarımızda. 3-5 kişiyle başladık. Şu anda yüksek bir portföyümüz var. Bir 80 kişi falan burada. İzmir, Antalya, Ankara'dan çok talepler gelmeye başladı. Hani o taraflara fazla ilgilenemiyorum. Çünkü buradaki yoğunluğum çok fazla. Ufak bir altyapı çalışmamız var. Tamamlarsak eğer gerçek anlamda çok çok bir şey yapacağımızı tahmin ediyorum kiralık kalecilerle ilgili.
Sağlıklı, fizikli, işte mücadelesini yapan, müdahalesini yapan bir kaleci bulduklarında hem orta saha hem forvet hem defans iştahlanıyor. İster istemez iştahlanıyor. Birlikteliği sağlıyor. Yani güzel keyif alıyorlar.
Kiralık kaleci şey diyorlar, silahını getirdim Ekrem diyorlar. Ben de eldivenlerimi gösteriyorum. Benim silahlarım onlar <laughs> diyorum yani.
Eşime maç var akşam diyorum, gideceğim diyorum. Direkt bana ücretli mi ücretsiz mi diye soruyor. Şimdi ücretli olduğunu bildiği için tabii hemen git diyor. Herhangi bir problem yok ama ücretsiz olduğu zaman yine bir maça gidiyorsun. Bana zaman ayırmıyorsun. Ya diyorum ücretliye gideceğim. Oradan da ha tamam o zaman deyip olayı minimize ediyoruz. Problem yaşamıyoruz.
Spor yüzünden çok kişiden ayrıldım. Ya bana şöyle geldiler, top mu ben mi? Top tabii ki. Yani benim vazgeçilmezim. Hanımla bu yüzden çok kavga ettik. Evlenmeden önce gece 12-1 maçı var. Ben eve gitmiyorum ki. 12-1, 1-2 ben habire maçlardayım.
Haftada evet 4-5 bazen 7-8 maça gidiyorsun. Devamlı bizi çağıran, devamlı bizle top oynamak isteyen müşterilerimiz de oluyor.
İl dışından da çağırıyor. Mesela Bursa'ya çağırıyor. Beni gelip İstanbul Esenler'den Gebze'ye maçı aldılar adamlar. Kapıma kadar gelip gece 12-1 maçını alıp geri getirdiler. Yani o derece kaleciye ihtiyaç oluyor. Bursa'dan arıyorlar abi otobüs paranı biz verelim bin gel <laughs> dedim. Olmaz hani öyle şey mi olur hani? Ya şimdi herkes ortada oynamak istiyor, anladın mı? Hani forvet oynamak istiyor, orta saha oynamak istiyor. Dediği gibi defansta da olsun hani oynamak istiyor. Yani kimse kaleye geçmek istemez yani.
Ya bir orta açıp da rövaşata çekip gol atmak insanları çok çok cezbeder. Onun vurmuş olduğu rövaşatayı benim tutmam beni cezbeder. Büyük sahalarda mesela pozisyonlar nereden baksanız bir 10 dakikada veya 5 dakikada bir gelir. Ama halı sahada her an, her dakika, her saniye pozisyon içerisindesiniz. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, kalkıyorsunuz, yatıyorsunuz. Yani vuruyor, çıkartıyorsunuz, dönen toplar oluyor. Yani öyle şeyler oluyor ki halı sahada.
Ercan'ı arıyorlar. Ben çok telefonumu paylaşmıyorum. Yani benim menajerim Ercan.
Arıyor beni, diyor Bilal işte akşam 8-9 şurada maç var, gider misin? E ne kadar diyorum? İşte 70 lira. E tamam gideyim o zaman diyorum.
Kaleci olmak benim hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim. Yani ben mahallede betonda uçardım. Oğlum işte sen ne cevherdin. Olduğun yerde betona zıplayan şeyin. Ben mesela kolumda falan benim yarıklar vardır bakın. Bu normal kalecilikten kalma aslında. Eldivenler de, şimdiki eldivenler işte. Kullanabiliyoruz bu eldivenleri. Yırtık da olsa, pırtık da olsa kullanabiliyoruz. Ama o zaman eldiven yoktu. Yani inşaatçı eldiveni gibi bir şey vardı. O zamanlar işte daha yeni geliyordu işte ülkeye. Nerede bizim Muslera'nın eldivenleri, şimdiki eldivenler? Onlarla yapıyorduk. O yüzden bu eldivenlerle bize pek şey yapmıyor. Yani elimize yıpransa da bunlar bizim emektarımız. Bunlar bizim göz bebeğimiz aslında. Bizi gerçekten yani koruyan tek şeylerden bir tanesi.
Bir saat boyunca ya hadi bitse de gitsem şeklinde değil. Sanki o takımın bir parçası, bir ekibin parçası olarak görerek gidiyorum. Çok da keyif alıyorum.
Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Buradaki en büyük şey arkadaşlık. Çevre ve arkadaşlık.